Arkadaşlar baksanıza, lavlar sardı her tarafı, inanamıyoruz. Ne yapacağız şimdi biz bu çocuğu? Aa, Yiğit lavın içine atladı. Yiğit ateş adam olacaksın şimdi, çık oradan. Sakın atlamayın. Su dökelim de geçmez ki bu ateşten çukur açıldı evin ortasında. Ne yapacağız biz şimdi? Ateşten çukur. Aa, yastık yandı, kayboldu. Aman Allah. Aa, düştüler hepsi. İnanamıyoruz. Arkadaşlar bu lavı nasıl söndüreceğiz biz? Çocuklar şu kağıtları alın, hemen yerleyin bakalım. Bu lav sönsün. Hemen hemen yerleyin. Duanur yerle. Su dökün bakalım. Su dökün. Yiğit su dök, lav sönsün hemen. Çabuk çabuk.
Bana kadar geliyor.
Aa evet, kovayla su dök, kovayla. Evet, lavları söndürmeye çalışıyoruz. Hadi hepiniz lavlara su dökün hepiniz. Koşun.
Yoksa başlayacağım ben.
Yiğit'ciğim su dök, lava dök, lava. Aferin size, kovayla. Yerde işte, önünde, yerde. Hemen su dökün. Yiğit kağıt atıyor lavın içine, kağıt atma Yiğit, daha çok yanacak ya. Ne yapıyorsun? Bu şaşkın ördek neler yapıyor baksanıza, lavın içine kağıt atıyor, daha çok yanıyor ya. Ne yapacağız şimdi biz? Aha, Yusra lavdan korktu arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi biz bu lav evde? Ay bakın su döktükçe küçülmeye başladı. Hadi biraz daha su dökmeye devam edin. Küçülüyor, küçülüyor. Ay lav küçüldü işte, küçücük oldu. Arkadaşlar her yeri ateşler sardı. Lavı söndürdük ama Duanur ateşe dönüştü. Ne yapacağız şimdi? Eli baksanıza, Duanur yanıyor. Sabit dur bir Duanur, sana su dökelim. Nasıl olacak böyle arkadaşlar? Ay Aziz sana bakayım. Herkes yanıyor şu anda. Ne yapacağız çocuklar? Aziz de ateş adama dönüştü. Ay kafası yanıyor. Yangın oldu. Her yer yanıyor arkadaşlar. İnanamıyorum. Hemen su getirmemiz lazım. Yiğit, Yiğit'i yakmayın sakın.
Ben bir kova su getirip
Yiğit bakayım, seni de yakıyorlar. Aa, Yiğit de ateşe dönüştü arkadaşlar. Ben hemen bu kovayı su doldurup getirip dökeceğim arkadaşlar. Bunları söndürmem lazım.
ben geliyorum buradan su.
Hadi bir araya gelin bakalım. Size şimdi bir kova su getirdim. Dökeceğim. Gelin bakalım. Arkadaşlar ne oldu öyle, ben su döktüm. Buralar hep buz oldu. Çocuklar da kardan adama dönüştü. Ne yapacağız böyle ya? Hepsi kardan adam oldu. Ne yapacağız şimdi biz böyle? Baksanıza. İnanamıyorum. Her yerlerde buz oldu. Şimdi buraları da ısıtmamız lazım tekrar. Allah'ım ne yapacağım ben?
Ben sıcak su getireceğim.
Sıcak su getir İbrahim. Sen de kardan adam oldun. Ay bu çocukların hepsine bir şeyler oldu.
Ben gidiyorum.
Yiğit dök bakalım. Oh, Yiğit su döktü. Herkes normale döndü baksanıza. Herkes eriyip normale döndü çok şükür.
Elif taş oldu.
Çocuklar iyi misiniz çocuklar?
Elif taş oldu.
Yiğit iyiler mi Anneciğim, bunlara ne oldu böyle? Yiğit'ciğim, Yiğit dondu. Yiğit. Aha, Yiğit de dondu. Yiğit, sen de mi kardan adam oldun? Hey Yiğit. Yiğit dondu Yiğit. Yiğit. Aa, Yiğit dondu arkadaşlar. Ne yapacağız? Donur. Aziz, kalkıp Yiğit'i iyileştirsenize. Yiğit dondu. Baksanıza. Onu hemen kendi haline getirin. Yiğit, niye dondun anneciğim? Yiğit dondu arkadaşlar. Aha, ona her şeyi deniyorlar ama olmuyor hiçbir şey. Yiğit, hadi kendine gel anneciğim. Aa, <laughs> bizi korkutmuş meğer. <laughs> Kendine geldi işte.